Yıl bin dokuz yüz yirmi dört. Profesör Hidesaburo Ueno küçük bir köpek bulur. Altın rengi Akita cinsi bir köpektir bu. Ve kısa sürede dostlukları gelişir.
Profesör, sevimli erkek köpeğe Japonca'da sekizinci anlamına gelen Hachiko ismini verir. Hachiko büyüdüğünde her sabah üniversiteye gitmek için evden metroya kadar yürüyen sahibine eşlik etmeye başlar. Sevimli köpek metronun dış kapısına kadar getirdiği sahibini uğurladıktan sonra eve dönmektedir. Günler geçtikçe sahibini evde beklemek Hachiko'ya yetmez. O sahibini daha sık görmek istemektedir. Profesörün geliş saatini hesaplar ve soluğu Shibuya istasyonunda alır. Hachiko artık sahibini istasyon çıkışında bekleyip eve olan yolda da ona eşlik etmektedir. Günlerden bir gün Hachiko Profesör Ueno'yu yolcu edip eve döner ve heyecanla akşam olmasını bekler. Hava karardığında koşa koşa istasyon kapısındaki yerini alır. Ancak o da ne? Profesör tam saatinde kapıda görünmemiştir. Hachiko için bu olağan dışı bir durumdur. Sevimli köpek sabaha kadar istasyon kapısında beklemeye devam eder. Ancak profesör o kapıdan bir daha hiç çıkmayacaktır. Profesör Ueno üniversitede geçirdiği kalp krizi sonucu ölmüştür. Hachiko inatla her gün aynı yere koşup sahibinin metro kapısından belirmesini bekler. Günler, haftalar, aylar geçer. Soğuk sıcak dinlemez. Ona kötü muamele edenlere aldırmaz. Yıllar geçerken Hachiko'nun bu fedakar bekleyişi herkesin ilgisini çeker. Gazetelere konu olur ve o artık sadakatin sembolü bir kahraman olmuştur.
Ve bu sadakat dolu bekleyiş kaç yıl sürer bilir misiniz? Tam dokuz yıl. Hachiko bin dokuz yüz otuz beş yılında on bir yaşındayken sahibini beklediği Shibuya metrosu kapısında son nefesini verir. Shibuya istasyonunun çalışanları, her sabah başını okşayıp geçen polis, sokaktan geçenler onun başında gözyaşlarına boğulur. Sadece onlar değil, acı haberin duyulmasının ardından tüm Japonya Hachiko'nun ardından gözyaşı döker. Doktorların yaptığı otopsi sonucu Hachiko'nun kanserden öldüğü anlaşılır. Hachiko çok sevdiği sahibi Profesör Ueno'nun yanı başına gömülür. Onun anısına yapılan ilk heykel İkinci Dünya Savaşı'nda mühimmat yapılmak için eritilir. Bugün yerinde duran heykel savaştan sonra yapılan ikinci heykeldir.
Bugün Hachiko'nun heykeli Shibuya istasyonunun hemen dışında dostluğun ve sadakatin simgesi olarak öylece durmaya devam ediyor ve her gün binlerce kişi onunla fotoğraf çektirmek için sıraya giriyorlar.
İşte Hachiko'nun dramatik öyküsü böyle. Kanserden kaybettiğim güzel köpeğim Carlos ve Hachiko'nun bir yerlerde buluşup oynadıkları umuduyla. Kendi imkanlarımla yaptığım dünya seyahati videolarım sizlerin maddi manevi destekleri sayesinde yayınlanıyor. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, yorumlar yapmayı ve videolarımı bol bol izlemeyi ihmal etmeyin.